Öncelikle size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle duyuru videosu desem bil yani haberdar etme videosu mu desem, tabii öyle bir video değil. Duyuru videosu diyelim. Bugün sizlerle bir duyuru videosu çekeceğim. Arkadaşlar, bu duyuru videosu Steam ile ilgili arkadaşlar. Yani bu duyuruyu videonun sonuna kadar izlemenizi kesinlikle öneriyorum. Ee, almanız gereken, yani şu anda almanız gereken, yani gelecek ayın beşine kadar almanız gereken oyunları size söyleyeceğim. Ee, yani hep bu videoyu izleyen çok kişi, neredeyse hepsi Steam'den bir alışveriş yapmıştır. Oyun alışverişi, yazılım, ha, yazılım alışverişi falan yapmışsınızdır diye tahmin ediyorum. Şimdi size girip göstereceğim. Allah. Ha, Steam. Bakın, Steam Summer Sale, Sale diyor. Arkadaşlar, July beş diyor. Yani Haziran'ın beşine kadar geçerli bu. Şimdi arkadaşlar, sizin almanız gereken oyunlara gelelim. Arkadaşlar, yani işte yani çok büyük indirimli ama size en büyük indirimli olan oyunları oyunu söyleyeceğim. Yani oyunları söyleyeceğim. yüzde doksan indirimle Portal Knight, ay Portal Knight diyorum. Portal iki ve Left Left dört Dead Dead iki abi, ikisi de otuz bir T L'den üç nokta on kuruşa düşüyor. Yani arkadaşlar, yüzde doksan indirim. Nasıl bir indirimdir yani? Bakın, Football Manager iki bin on yedi yüzde altmış altı indirim. yüzde seksen, yüzde yetmiş beş yani. Arkadaşlar, bu fırsatı kaçırmayın yani. G T A beşe bakın yani. E, yüz seksenden doksana düşmüş. doksan T L indirimde. Yani. Yani biraz daha bakalım sayfaya, mağazaya. Çok güzel oyunlar var arkadaşlar indirimli olan. Mesela Shadow of Mordor. Mordor yazıyor galiba. yüzde seksen indirimde, elli dokuzdan on bir nokta seksen kuruşa düşmüş. Yani gayet iyi indirimler var. Kesinlikle şu an almanızı öneriyorum. Yani Dept mesela yüzde yetmiş beş indirim. otuz bir T L'den yedi nokta yetmiş beş kuruşa düşmüş. Ondan sonra bakalım biraz daha. Rushed. Rushed mesela yüzde elli indirimde. Rocket League yani çoğu yani o bakın ne diyor. Total War Attila. Tabii ben bunu hiçbirini oynamadım. yüzde yetmiş beş indirimde. Ee, yani bir sürü olan Gang Party Panic mesela yüzde otuz üç. Gang Beasts vardı. O nerede? Onu sayfaya koymamışlar. Ee, şimdi ben size tabii şimdi mağazadan bir arama yapacağım. Dolar olarak gözükecek. Lira değil. Ben öyle size gerçek T L T L'sini söyleyeceğim. Po yok, yanlış yazdım. Portal Y T S. Tamamdır. Yine arayalım. Portal Knight e, yirmi dolar diyor. Arkadaşlar bu oyun Amerika'da daha pahalı. Niye olduğunu anlayamadım. Ama Amerika'da daha pahalı. Yani burada otuz T L, orada iki katı şu anda. Yani on dolar falan olması lazımdı. Şimdi arkadaşlar Portal Knight'ın gerçek fiyatı otuz bir, otuz bir T L, hadi otuz diyelim. yüzde yirmi beş indirim. Yani yüzde ellisi on beşe denk geliyorsa on beşin yarısı yediden alsak yani yirmi iki T L falan düşüyor böyle olduğunda. Şimdi bakalım, bir daha arayacağım. Neydi? Heh. Vietnam. Abi açabilirsin. Burada yanında da art vardı. Çıkmak istedim ama. Arkadaşlar burada yüzde on indirimde oyunun gerçek fiyatı otuz dokuz T L, kırk diyelim. kırk ona bölsek kaç T L? Aa, dört T L. Ha yok. Yanlış hesapladım. kırkı ona böleceğiz, böleceğiz dört. Durun, beyin yandı. Ha evet, kırkı ona böleceğiz dört. dört çıkaracağız. otuz altıya falan düşüyor. Ha benim de kafam çok karıştı ya. He. Ha tamam, neyse. otuz altı T L'ye düşüyor diye tahmin ediyorum. Durun bir bakalım. Şurada belki lira olarak gösterir. Türkçe desteklenmiyor burada. Yok. Mm-mm. Burada lira olarak göstermemiş. Yaz indirimi olduğu için hepsi düşüyor tabi. Şimdi hepsini gözden geçirelim. Portal Knight ya yirmi iki ya yirmi üç T L. Vietnam otuz altı T L. Şimdi öbür alacağım oyunu gösteriyorum. Bunu galiba çoğunuz biliyorsunuz. Biliyorsunuz. O oyun bakın paralıymış, ücretsiz, ücretsiz yani şu anda. Tabii bu Amerika olduğu için onu tam bilmiyorum. Durun bir ya. Hmm. Her neyse, daha sonra bakacağım. Ee, şimdi öbür oyunumu gösteriyorum. Ark. Anladınız tabii. Ark Survival Evolved. Ee, arkadaşlar bunda normal fiyatı elli. yüzde elli indirime girmiş. yirmi, yirmi beş ediyor. yirmi beş T L'ye falan düşmüş. Ondan sonra öbür oyunum. Abi arkadaşlar bu oyunu ezberledim. Yani acayip indirim var. Bakın şimdi gösteriyorum. Zombie Army Trigoli. Yok, yanlış yazdım. Zombie Zombie Army Tri Tri Trilogy. Evet. Arkadaşlar bu normalde altmış beş T L lira, lira olarak on üç T L'ye düşüyor arkadaşlar, yani çok iyi. Şimdi öbür oyunu göstereyim. Yok. Far Cry oyunu da. Far Cry. Şu anda ne yazacağımı tahmin etmenizi istiyorum. Yorumlarda belirtirsiniz. Son yarı son on, on saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar, arkadaşlar yani Primal, Primal diyenler doğru bildi. Şimdi bakalım. Bunun da normal fiyatı yüz yetmiş beş T L desek ikiye bölünür mü? Yok, bölünmez. yüz seksenden alsak doksan T L'ye falan düşüyor arkadaşlar anlayacağınız. Ben bunları alacağım. Videolarını çekeceğim. Yani çekmeye çalışacağım. Çünkü Bandicam sıkıntı çıkarıyor. Yeni bir ekran kaydedici bulmam gerekecek. Yani telefondan artık video çekiyorum herhalde zaten. Yani bilgisayarda çekmeye tabii ki çalışacağım. Ama galiba telefondan çekerim. Burada arkadaşlar abone, abone sayımı bayağı arttı. altmış abone. Ee, ve bir tane videom var. beş bin görüntüleme almış. Ee, bunun şerefine sizlere bir video atacağım. Ama abonelere özel bir video olacak. O yüzden şimdi bu videoyu izleyenler hemen abone olmalı lazım. Ee, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Ee, şimdilik görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.